on dördüncü Yapısal Çelik Günü'nün birinci bölümünün son konuşmacısı yine sektörümüzdeki değerli bir isim. Türkiye Çelik Üreticileri Derneği Genel Sekreteri Doktor Veysel Yayan. Veysel Yayan'ın bizlerle paylaşacağı konu da sektörümüz açısından oldukça önemli bir konu. Bizle, biz, bizlere çok fazla sorulan bir sorunun yanıtını alacağız Veysel Yayan'dan. Çelik yapılar çevreye duyarlı diyorsunuz ama yapısal çelik malzemesi üretim aşamasında çevreye duyarlı mıdır ki? Bu soru bizlere çok sık soruluyor. Şimdi bu sorunun yanıtını en yetkili kişiden dinleyeceğiz. Çelik üretiminde sürdürülebilirlik ve çevre duyarlılığı konu sunumu için Türkiye Çelik Üreticileri Derneği Genel Sekreteri Sayın Veysel Yayan'ı dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Efendim öncelikle hepinizi Türk çelik sektörü adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ve bu toplantının yapısal çelik sektörümüze yeni ufuklar getirmesini diliyorum. Programın oldukça gerisindeyiz. Şu anda bir ara vermiş olmamız gerekiyordu. Bu anlayış içerisinde biraz kısa kesme gayreti içerisinde olacağım. Şimdi efendim Türkiye'nin çelik üretimi, biraz evvel Nesrin Hanım yapısal çelikle ilgili bir takım rakamlar verdiler. Çelik üretiminde de son derece hızlı bir gelişme söz konusu oldu. iki binli yıllarda on dört milyon tondan otuz altı milyon ton seviyesine kadar çıkan, e, dünyada Çin hariç, Çin ve Hindistan hariç diğer bütün ülkelerin önünde bir gelişme trendi bu. Çin hariç dünyanın ise on beş misli daha yüksek bir performansı ifade ediyor, ifade ediliyor çelik sektörümüzdeki bu gelişme. Bu üretim ağırlıklı bir şekilde entegre ark ocaklı tesislerde gerçekleştiriliyor. Buna özellikle atıfta bulunmak istiyorum çünkü bunun sürdürülebilirlik açısından da bir faydası var bizim için. Ee, son geldiğimiz noktada iki bin yılında yüzde otuz bir olan entegre tesislerin Türk çelik sektöründeki payı iki bin on üçte yüzde yirmi üç seviyesine gerilemiş bulunuyor. Ee, ve özellikle iki bin beşten bu yana son altmış beş yılda gerçekleştirilen kapasite kadar yeni kapasite oluşturmuş bulunuyoruz. Son altı yedi yıl içerisinde altmış yıldakinden daha fazla bir kapasite oluşturmuş bulunuyoruz. Kişi başına çelik tüketimimiz dört yüz otuz beş kilogram seviyesine çıkmış durumda. Bu dört yüz otuz beş kilogram yansıdan da görebileceğiniz üzere bazı ülkelerin gerisinde ama Çin, Kanada, Almanya, Belçika gibi, İtalya, Rusya, Malezya, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya gibi, İngiltere gibi pek çok ülkenin de ve üç yüz kilogram seviyesinde olan Avrupa Birliği'nin de ötesinde önümüzdeki yıllarda biz altı yüz kilogram seviyelerini geçip Japonya'yı da geride bırakıp dokuz yüz kilogramların hemen arkasında yer alacağımızı düşünüyoruz.
Şimdi bu çeliği biz nasıl üretiyoruz? Ee, çeliği evvelden biraz e, geleneksel yöntemlerle çevre duyarlılığı biraz az bir şekilde ürettiğimizi burada itiraf etmek durumundayım. Ben on altı yıl evvel sektöre intisap ettiğimde Aliağa'dan geçerken e, o çevredeki dumandan, kirden, e, kirli havadan rahatsız olmamanız mümkün değildi. Bugün Aliağa'da, İskenderun'da, e, Gebze'de çok daha değişik bir ortamla karşı karşıyasınız. Bu e, çelik sektöründeki çevre duyarlılığının bir ifadesi olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bunu sağlamak için özellikle enerji verimliliğine sektör yoğunlaşmış durumda. Enerji verimliliğini de hedeflerken kaliteli girdi malzeme tedariğini kullanımını hedefliyor. Yanma verimliliklerini artırmayı hedefliyor. Mevcut en iyi teknikleri uyguluyor. Proses kontrollerini geliştiriyor. Otomasyon yöntemlerini uyguluyor. Enerji yoğunluğunu düşürmek amacıyla katma değeri yüksek ürün üretimine geçmeyi hedefliyor. Son yıllarda bu ekonomik mülahazalarla da giderek hız kazandı ve etkin bir enerji yönetim sistemi geliştirmeyi e, amaçlıyor. Bunu yakından izliyor ve e, üretim sırasında ortaya çıkan atıkları da e, geri kazanma konusunda etkili yöntemler uyguluyor. Dünya çelik sektöründe son otuz yıl içerisinde yüzde elli civarında e, bir enerji verimliliği sağlandı. Türkiye'de de yüzde yirmi yüzde yirmi iki arasında bir enerji verimliliği sadece son on yılda sağlanmış görünüyor. yüzde yirmi entegre tesislerimiz, yani İsdemir, Erdemir ve Kardemir'deki enerji verimliliğinin ton başına altı bin sekiz yüz kilovattan beş bin dört yüz elli kilovata düşüş sağlanarak yüzde yirmi civarında geliştirildiğini görüyoruz. Ark ocaklı tesislerimizde ise bunun yedi yüz kilogramdan beş yüz yetmiş kilogram seviyesine düşüş sağlanarak yüzde yirmi üçe ulaştırıldığını görüyoruz. Şimdi bunun daha da geliştirilmesi, bundan sonraki yıllarda benzer e, eğilimin sürdürülmesi mümkün mü? Zor, çünkü giderek hurda kalitesi, cevher kalitesi düşüyor. Daha fazla enerji sarf etmek gerekiyor. Ama daha düşük adımlarla da olsa enerji verimliliğini yeni teknolojiler uygulayarak geliştirme yönünde çalışmalar var. Şimdi dünya çelik sektöründen bizim bir farklılığımız var. Dünya çelik sektörü entegre tesis ağırlıklı, Basic Oxygen Furnace dediğimiz teknolojiler kullanılarak çeliği üretiyor. Bu entegre tesislerde ton başına çelik üretiminden bin yedi yüz kilogram emisyon ortaya çıkıyor. Bizim çelik sektörümüzde ise entegre tesislerin payı sadece yüzde yirmi sekiz. yüzde yetmiş sekizi, yetmiş ikisi elektrik ark ocaklı tesislere ait.
Dünyada bu oranlar yüzde yetmişe otuz, yüzde yetmiş entegre tesis, yüzde otuz elektrik ark ocaklı tesis. Ve bu açıdan baktığımızda dünya ortalaması olan emisyona kıyasla bizim çelik tesislerimizde iki buçuk misli daha düşük emisyonla çelik üretiliyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin yüzde doksanın üzerinde entegre tesislerle üretim yapılan Çin Halk Cumhuriyeti'ni esas aldığımızda ise bu üç buçuk misli daha e, düşük emisyonla çelik ürettiğimiz anlamına geliyor. Dolayısıyla emisyon açısından Türk çelik sektörü diğer ülkelerin ve dünya ortalamasının oldukça üzerinde bir performansla çeliği üretiyor. Son yıllarda benim e, sektöre intisap ettiğim bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana sağlanan gelişmeleri e, özetle şu şekilde ifade edebilirim. E, öncelikle baca tozu, e, baca gazı tutma sistemlerinin kapasiteleri arttırıldı ve bütün tesislerimizde e, mevcut kapasitenin ihtiyacın bir misli, bir buçuk misli civarında daha yüksek kapasitede e, toz tutma tesisleri var. Hava sirkülasyonunu e, yükseltecek şekilde bacalar e, yükseltildi, arttıracak şekilde. E, hurda kapalı alanlarda şu anda e, işleniyor. E, bu Avrupa'nın pek çok ülkesinde gezip gördüğüm tesislerde yok. Türkiye'de biraz sonradan dindar olanların kökten dinci olması gibi e, sonradan böyle standartları yakalama, çevreci olma gayreti içerisinde bulunurken biraz e, amacı fazla aşan, mesela bütün yollar bu aradan geçen süre içerisinde betonlandı. E, keza ağaçlarla e, çevreden e, çevreye toz girmesini, e, gitmesini engellemek için ağaçlarla bütün tesisler çevrelendi. E, tozun önlenmesi için ayrıca hurda işlenirken üzerine su tutuluyor. E, toz tutmayı önleyici tesisler, tedbirler alınıyor. Atık ısı geri kazanım projeleri çok yoğunluk kazandı. Atık su ve proses suyu işlemlerinin iyileştirilmesi çalışmalarına ağırlık verildi ve böylece e, Türk çelik sektörünün sonuç itibariyle son derece yararlı ve temiz olan bir ürünü üretim sürecinde de temiz bir şekilde üretmesini sağlayacak tedbirler alındı. E, tabii bu tedbirleri almanın sonu yok. Bu tedbirler geliştirilerek sürdürülüyor. Hurda bir kere sadece on üç milyon ton hurdayı e, Türk çelik sektörü e, çevre temizliğini de sağlayacak şekilde kullanıyor. Ayrıca bizim üç tane atığımız var. Bunlar e, baca tozu, tufal ve cüruf. Baca tozunu dört tane tesis var. Birisi E, Karabük'teki Marzink, diğeri Kayseri'deki Çinkom. Orada küçük bir Erbosan diye tesis var ve yine İskenderun'da Silvermet diye bir tesisimiz var. Ayrıca Adana ve Tire'de de iki tane tesisin kurulması söz konusu. Türkiye'nin ihtiyacı üzerinde bir baca tozu işleme kapasitesine sahip olmasını önemsiyoruz. Bu sadece tehlikeli atık olarak e, nitelendirilen bir e, atığın geri kazanımı açısından değil, aynı zamanda Türkiye'ye tamamıyla ithal ettiğimiz neredeyse bir ürünü ithal ikamesi sağlayacak, dış ticaret açığının kapatılmasına yüz milyonlarca dolarlık katkı sağlayacak şekilde kazandırmak açısından da büyük önem taşıyor. Yüksek fırın cüruflarını ağırlıklı bir şekilde çimento sektöründe kullanıyoruz. Yüksek fırın cürufunun da geri kazanımı açısından herhangi bir sorunumuz yok. Pota ocağı cürufunu kullanmada sıkıntılarımız var. Onun içerisine kolemanit katarak e, dolgu malzemesi veya yollarda kullanım imkanları üzerinde çalışıyoruz. Ark ocaklı tesislerin cürufunun kullanılması konusunda İskenderun'da, Aliağa'da e, bir takım geri kazanım tesislerimiz var. Bu tesislerde bu cürufların tuğla olarak kullanımı, içindeki demirlerin tümüyle alınması ve yollarda da kullanımı konusunda imkanlar araştırılıyor. Ayrıca diğer uluslararası bazı şirketlerin de Türkiye'ye bu konuda ilgisi olduğunu biliyoruz. Gerçekten Türkiye'nin bu konuda çok ciddi potansiyel imkanlarının bulunduğunu kabul etmek gerekiyor. Şu anda da İstanbul Teknik Üniversitesi ve Karayolları Genel Müdürlüğü ile derneğimizin de iştirakiyle bir Ar-Ge çalışması yürütüyoruz ve bu çalışma sonunda elektrik ark ocaklı tesislerin cüruflarını karayollarında etkili bir şekilde kullanma imkanını elde edebileceğimiz sonuçlara ulaşacağımız kanaatindeyiz. Özetle ifade etmek gerekirse çelik sektörümüz son on iki yıl içerisinde bir buçuk milyar dolar civarında bir kaynak tahsisi gerçekleştirdi. Ee, çevreyle ilgili yatırımlara ve bu konulardaki sadece İsdemir'de üç yüz milyon doların üzerinde modernizasyon sırasında yatırım yapıldığını söylersem, meselenin e, çelik sektörü açısından ne kadar önemsendiği net bir şekilde ortaya çıkabilir. Avrupa standartlarına büyük ölçüde yaklaşmış durumdayız. Bazı izinleri tamamlama e, konusunda eksikliklerimiz olabilir. Onları da giderme ve merkeze online olarak emisyon ölçümünün e, sürdürülebildiği bir yapı oluşturma gayreti içerisindeyiz. E, çelik sektörümüzün ulaştığı bu sonuçlar e, sektörün çevre duyarlılığı konusunda son derece önemli gelişmeler elde ettiğini gösteriyor. Zaten e, sürdürülebilir bir e, kalkınmayı biz medeni bir şekilde kalkınmanın ifadesi olarak görüyoruz. Sürdürülebilirliği son derece önemsiyoruz. Ancak burada Çevre Bakanlığımızdan yeterince destek görmediğimizi e, hemen belirtmek gerekiyor. Bunu kendileriyle görüştüğümüz zaman da e, ifade ediyoruz. Destek bir yana kösteklendiğimiz kanaatindeyiz. Bu çevreyle ilgili yatırımlarımızın ilk açıklandığı toplantılarda Sayın Bakanımız tarafından Ee, işte Türkiye'nin kırk milyar dolarlık bir çevre yatırımı yapması gerektiği, sektörle itibariyle bunun ciddi tesirlerinin olacağı ama korkulmaz, kork, korkuya gerek olmadı çünkü e, bunun üçte birinin bakanlık tarafından, üçte birinin Avrupa fonlarından, üçte birinin de sadece sanayi tarafından karşılanacağı ifade edilmişti. Fakat gelinen noktada ne Çevre Bakanlığı'ndan ne e, Avrupa fonlarından herhangi bir destek almadığımız gibi bizden kaynakta kesilen, hurda, da, hurda ithali sırasında çevre katkı payı diye kaynakta kesilen e, bir takım tutarlar yıllık seksen milyon dolara kadar çıktığı oldu, altmış milyon dolar. Bunlar belediyelere, başka yerlere politik bir takım yatırımlar için veriliyor ve bize de bu arada çevre yatırımlarını yapmamız söyleniyor. Bu tutarlı bir üslup değil. Bunu defalarca söyledik. Bu şekilde bir üslupla çevrenin geliştirilmesini sağlayamazsınız. Bundan vazgeçin. Eğer o belediyelere bir, bir kaynak aktarmak istiyorsanız bütçeden aktarın. Bizi bu şekilde e, şey yapmanız, bir koyundan bir post çıkar, iki post çıkmaz. Bunlar yanlış diyoruz. Her seferinde çok haklısınız diyorlar. Senelerdir bu haklılığımız tasdik ediliyor. Uygulamada en son e, demir demir dışı metaller strateji belgesinde de bu husus Sayın Başbakan'ın onayladığı, Y P K'nın onayladığı bir şekilde var. Fakat uygulamaya aktarılmasını hala bekliyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir uygulama yok. Çevreyi önemsiyoruz. Çevreyle ilgili kuruluşlarımızın da çevreyi önemsediklerini bize göstermesini bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum efendim.
Türkiye Çelik Üreticileri Derneği Genel Sekreteri Sayın Veysel Yayan'a paylaştığı bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.